En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
Merhaba TÜRKEV Ajans takipçileri. Evet, Yılmaz Çoban ve Aynur Çoban'ın oğlu Batuhan Çoban kardeşimizi, askerimizi uğurlayacağız. Güzel bir Kur'an tilaveti gerçekleştirdik. Evet, yanımızda dedesi, babası, yakın akrabaları, herkes burada. Bu güzel gününde, mutlu gününde bizleri bırakmadıkları için akrabalarımıza, komşularımıza, herkese çok teşekkür ederiz. Evet dedesi, sizden torununuzu askere yolluyorsunuz. Evet, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi öncelikle sen hoş geldin. Teşekkür ederiz kardeşim.
Hoş bulduk.
Bu benim şimdi ikinci torun askere giden.
Maşallah, maşallah.
Allah'ımıza şükürler olsun. Cenab-ı Allah bize her şeyi sağlıklı, sıhhatli böyle dört dörtlük bize nasip etti.
Amin, amin.
Vallahi çok gururluyum, çok mutluyum. Evlat gidiyor Allah izin verirse vatanını beklemeye, bizim namusumuzu beklemeye. Allah güle güle gidip güle güle gelmek nasip eylesin.
İnşallah.
Ha, bir kırıklık var ama olsun, sağlık olsun.
Herkesin yaşadığı olmaz, babaannesi yok.
Babaannesi yok. Ona üzüldük biraz.
Olsun.
Olsun, sağlık olsun.
Sağ olun.
Allah yolunu açık etsin kardeşim. Çok teşekkür ederim.
Amin, amin. Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Allah ötekine nasip etsin. Bir tane daha tosun geliyor orada.
Bir tane daha mı var?
Ha, bir tane daha var Allah izin verirse.
Maşallah. Evet. Aa, kardeşim orada. Evet. <laughs> Allah hayırlısıyla gitsin.
Çok sağ olun.
Hayırlısıyla gelsin. İnşallah damatlığını da göstersin. Güzel günlerini göstersin bizlere.
İnşallah.
Bizler doğuyoruz, büyüyoruz ve askere gidiyoruz, evleniyoruz, çoluk çocuk sahibi oluyoruz. O yüzden hayat her şey bizler için diyoruz.
Aynen öyle kardeşim.
Evet. Evet.
Cenab-ı Allah hepsini bir arada vermiyor ama bize verdi Cenab-ı Allah'ım. Her şeyi biz görüyoruz, yaşıyoruz canlı canlı.
Amin.
Allah yolunu açık etsin. Vatana, millete hayırlısı olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Benim bu kadar.
Evet. Batuhan kardeşim. Hayırlısıyla askere gidip hayırlısıyla gelmenizi nasip ediyoruz inşallah. Bütün akrabaların yanında, bütün sevdiklerin yanında. Evet, sizden de senden de çok iki cümle alabilir miyiz?
Gelen herkese teşekkür ederim.
Herkese Allah razı olsun.
Herkesten Allah razı olsun.
<laughs> Sağ olasın. Teşekkür. Evet, burada önemli olan baba. Evet, Yılmaz kardeş.
Baba, dede konuştu, ne gerekiyorsa bizim bir şey söylemeye gerek yok.
Evet. Şimdi ilk çocuğunu askere gönderiyorsun.
Allah'ın izniyle gidip gelecek. Evet.
Bu ayrı bir mutluluk, ayrı bir heyecan. Gerçekten de bunu yaşayan bilir.
Evet, doğru.
Hem seviniyorsun, hem bir yandan da tabii ki şunu askere gönderirse ayrı kalacaksın. Evet, çok kısa olarak bize bir neler söylemek istersin?
Yo, vatani görevini yapıp gelecek herkes sırayla.
Değil mi?
Biz de yaptık.
Evet, değil mi?
Sıra onlarda şimdi.
Oo, bu çok katlar ya.
Öyle öyle biz 18 ay yaptık, onlar 6 ay yapıyor.
<laughs>
Yani herkesin sırası var, sırayla gelip yapacak inşallah Allah'ın izniyle.
Doğru, olsun, olsun. İlk önce devletimize emanet ediyoruz. Sonra Allah'ımıza emanet ediyoruz.
Evet.
Hayırlısıyla gidecek, hayırlısı gelecek inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederim. O amcası uzak kaldı.
Hoş geldin.
Evet.
Biz alışkınız kardeş.
Alışkın mısın?
Benim babada en az 50 tane 70 tane torun var. Hepsi asker.
Ey maşallah, maşallah.
Hepsi yapmış. Biz yollamaya alıştık. Allah buna da güle güle gitmeyip güle güle gelmeyi nasip eylesin.
Amin.
Allah anası babasına sabır versin. Başka ne diyelim?
Değil mi? En güzeli.
Biz yapacağımızı yaparız Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederiz. Evet, ağzına sağlık. Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Evet, komşularımız burada, yakınlarımız burada. Evet, sizden de iki kelam alabilir miyiz?
Erol kardeşim hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk.
Batuhan yeğenimiz Allah izin verirse askere gidip gelmeyi Allah'ım nasip eylesin. Şimdiden hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip etsin diyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Herkese teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet kardeşim. Sizden iki kelam alalım.
Ben de hayırlısının gidip gelip nasip etsin inşallah. Allah güle güle. Bizim de evladımız var.
Evet.
Sırayla, hepsi sırayla inşallah. Allah yolunu açık etsin.
Amin. Cümlemize. Evet abiciğim.
Bunlar güyolerin ası kardeşim.
Sizden de iki kelam alalım.
Allah yolunu açık etsin inşallah.
Kameracı kardeş. Bunların ikisi de güyolerin ası.
Biz enişteleriyiz
On
Öyle mi?
inşallah.
numara insanlar, Allah razı olsun.
Ey maşallah.
Allah yollarını açık etsin. Bütün Mehmetçiklerimize sağlık, sıhhat versin. Ailelerine tek kavuştursun inşallah.
İnşallah. Evet, teşekkürler. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz sana.
Gerçekten bugün güzel bir davet oldu.
Eline sağlık.
Güzel bir Kur'an tilaveti gerçekleştirdik. Her şey bizler için, insanlar için.
Evet.
Bizler de sırasıyla dediğimiz gibi askere gittik geldik. Herkes sırasını yaşayacak. Bizim de evladımız var. Bizim de evladımız askere gidecek. O yüzden evden ocaktan ayrılacaksın ama biraz arada bir gurbet yaşamak lazım değil mi?
Aynen öyle abi.
Hayatı öğrenmek lazım. Askerliği öğreneceğiz. Orada disiplini öğreneceğiz. Hayat bakışımız değişecek. Askerden geldikten sonra insanlar daha farklı bakıyor dünyaya. Bundan sonra tabii askerden sonra ne yapacağız?
Hayat yeniden başlıyor. Askerden sonra hayatına başlayacak yeniden.
Değil mi? Yani yavaş ondan sonra bir tane inşallah hayırlı bir nasip bir kız bulacağız. Ondan sonra evlendireceğiz.
İnşallah, inşallah.
Değil mi? Böyle sıra sıra gidecek.
Evet.
Evet, aslında bunu dedeye vermek lazım. Değil mi? Bu işler dede bakıyor.
Dede bu zamana kadar uğraştı, çalıştı, çabaladı. Hepsini rahata kavuşturdu kardeşim. Evlerini verdi, köylerini verdi. Torununa da her ay 15 milyar para yatırıyor. Daha bu dede ne yapsın?
Allah. Yo daha var. Dede maşallah çok genç, çok dinamik, çok çalışkan.
Dede gelince düğününü de yapacak Allah izin verirse.
Evet, evet, dinle. Düğünü dede yapacak, duydunuz.
Ha, düğünü dede de yapacak Allah izin verirse.
<laughs> Gel, gel Ali Başkan, gel. Yok estağfurullah, gel.
Müsaade etsin.
Evet. Ali Başkanımız. Evet, yeğeniz.
Öncelikle herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ayağına sağlık kardeşim. Çok memnun ettin bizi.
Ne demek abiciğim?
Allah razı olsun. Batuş yeğenimiz az hayırlısıyla askere gidip gelecek. İnşallah uzman olarak da kalır. Devlete kapağı atsın. Gerisi kolay.
Değil mi?
Yeter ki önemli olan devlete kapağı atmak.
Evet.
Uzman olarak kalır gelir.
Evet.
Allah annesine babasına sabırlar versin. İnşallah yeğenimiz de güzelce askerliğini yapar. Yemin töreninde de gideriz. Diyeceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sana da Allah razı olsun.
Evet. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? En büyük asker bizim asker. Hep beraber. En büyük asker bizim asker diyoruz ve TÜRKEV Ajans izlemeye devam ederiz.
En büyük asker bizim asker.
Hoşça kalın.
Teşekkürler kardeşim.
En büyük asker bizim asker. Evet.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.